Prostat hastalıkları nelerdir? Prostat kanseri kimlerde görülür? Prostat kanserinde tanı nasıl konulur? Prostat kanserinde MR füzyon biyopsi yöntemini üroloji uzmanı operatör doktor Doğukan Sökmen anlatacak az sonra.
Evet, devam ediyoruz. Üroloji uzmanı operatör doktor Doğukan Sökmen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Daha iyiyim.
Bugün prostat kanserinden bahsedeceğiz.
Evet.
Prostat nedir?
Şimdi aslında halkımızda yanlış bilinen bir algı var.
Evet.
Prostat, karaciğer gibi, böbrek gibi, dalak gibi bir organ. Yani bir hastalık değil aslında, bir organ. Hatta o kadar önemli bir organ ki prostatın diğer adı erbezi. Yani üremeye yardımcı bir organ. Meninin likefaksiyonunu sağlayan bazı enzimler salgılıyor ve bu da sperm hücrelerinin gerek kadın vajinasında gerek insanların iç bünyesindeki vezikal seminallerde canlı kalmasını sağlıyor. Yani aslında prostatı bir organ olarak bilmemiz lazım.
Evet.
Fakat prostatın çok ciddi şekilde ülkemizde özellikle yaşlanan kişilerde büyümesine bağlı olarak değişikliği olduğu için biz genellikle iyi huylu prostat büyümesini sanki prostatla özdeşleştirmiş gibiyiz.
Evet. Peki prostat hastalıkları nelerdir?
Şimdi prostat dediğim gibi karaciğer, böbrek gibi bir organ. Her organın hastalığı olduğu gibi prostatın da hastalıkları var. Minör hastalıklarını boş verelim ama majör 3 tane ana gruba ayırabiliriz. Bir tanesi az önce de bahsettiğim iyi huylu prostat büyümesi. İkincisi prostatın kanseri ki bu en önemli hastalığı. Üçüncüsü de prostatın iltihabi durumları. Prostatın iltihabi durumları kendi içerisinde de alt başlıklara ayrılıyor. Ama bugün biz özellikle kanserine değineceğiz.
Evet. Prostat kanseri nedir? Tedavisi ne şekilde olur? Ne kadar mesela ilerler? Bunlardan birazcık bahsedersek belki o az önce bahsettiğiniz doğru bilinen yanlışlara da değinmiş oluruz.
Evet, şimdi prostat kanseri her kanserde olduğu gibi bizim kontrolümüz dışında doğanın el verdiği ölçüde hızlı bir şekilde hücrelerin çoğalmasıyla gelişir. Prostat kanserinin önemi de prostat kanserinde semptom ve bulgunun olmaması. Çünkü prostatın iyi huylu büyümesi sık sık idrara çıkma, idrar yaparken zorlanma, idrar tazyikinde azalma, gece idrara çıkma gibi işeme semptomları yaparken prostatın kanseri bunları yapmaz. Bunları yapmadığı için hastalara geç tanı konuyor. Geç tanıda zaten sıkıntılı bir hastalık. Ama erken tanıda tamamen tedavi edilebilir bir kanser türü. Bir akciğer kanseri, bir mesane kanseri, bir böbrek kanseri gibi çok malin seyretmez. Erkeklerde çok fazla gözükür. Belli başlı Tedavi yöntemleri var. İlerleyen zamanımızda onlardan da bahsedeceğiz.
Evet. Peki ne kadar zamanda bir mesela prostat muayenesi yapılması gerekiyor, doktora gidilmesi gerekiyor? Belli bir süresi var mıdır?
Tabii ki. Ailesinde kanser öyküsü olanlar, burada altını çiziyorum. Özellikle ve özellikle ailesinde prostat meme kanseri olanlar 40 yaşından sonra mutlaka bizlere gelmeli. Bir ürolog kontrolüne girmeli. Prostat kanseri açısından tetkik edilmeli.
Evet.
Ailesinde kanser öyküsü olmayanlar 45 yaşından sonra yılda bir kez gelmeleri yeterli.
Evet. Peki belirtileri nelerdir hocam?
Az önce de bahsettiğim gibi iyi huylu prostat büyümesinin bu idrar yapma sıkıntıları gibi belirtileri olabilir. Ama genellikle prostat kanseri erken dönemlerde hiç belirti vermez. Çok sürpriz. Genelde başka testler için doktora gittiğinizde rastgele kan PSA düzeyiniz ya da rastgele böbrek taşı için üroloğa gittiğinizde makattan yapılan muayenenizde sıkıntılı bir durum olduğunda tanı konulan bir kanser. Yani özellikle
Onu soracaktım. Tanısını nasıl koyulur?
böyle prostat kanseri kesin budur diyemeyiz. Fakat ilerleyen dönemlerinde, yani ilerlemiş prostat kanseri idrarda da kan yapabilir, menide de kan yapabilir, işeme sıkıntıları da yapabilir. Fakat genellikle check-up'larda, diğer tetkiklerde çıkar. Tanısına gelince 40 yaşından ya da 45 yaşından sonra yılda bir doktora geldiniz, bize geldiniz.
Evet.
Bir kere hiç kimsenin, tüm hastalarımızın sevmediği şu parmakla yaptığımız muayene, o çok önemli. Bir de prostatın kana salgıladığı bir enzim var. Prostat spesifik antijen. Adı üzerinde bu bir antijen. Bu antijenin de kan değerinin yüksekliği yaşa bağlı olarak bize tanıda yol gösterici oluyor.
Evet. Prostat kanserinde MR füzyon biyopsi yöntemi var. Bununla alakalı da bilgi alalım.
Aslında çok önemli bir noktaya değindiniz. Tanıya giderken PSA yüksekliği, bizim parmakla yaptığımız dijital rektal muayenede herhangi bir düzensizlik, sertlik ya da orada bir nodül varlığı, ki bu daha kansere spesifik bir durum. Böyle durumlarda biz bundan çok değil 3-4 yıl önceye kadar hep ezbere biyopsi yapardık. Ezbere biyopsi prostattan ultrason eşliğinde sağdan 6 kadran, soldan 6 kadran, toplamda 12 kadran biyopsi almaktı. Ama teknolojinin ilerlemesi ürolojide de güzel çığır açtı. Şimdi daha spesifik, daha nokta atış biyopsiler yapabiliyoruz. İşte bu biyopsileri yaptığımız yöntem MR ultrason füzyon biyopsisi. MR'da hastayı daha önce prostat kanserinden şüpheleniyor isek hastamıza multiparametrik prostat MR dediğimiz bir MR çekiyoruz. Bu MR'da radyolog arkadaşlarımız, ki bu işte spesifikleşmiş radyolog arkadaşlarımız, orada şüpheli olan lezyonları işaretliyorlar. Bu lezyonların kanser çıkma ihtimallerine göre Aynı mamografideki BIRADS lezyonları gibi multiparametrik MR'da da PIRADS lezyonları var. PIRADS skorları 3, 4 ve 5'in üzerinde olanlara bize işaretleme yapıyorlar. Sonra biz hastaya eş zamanlı eski konvansiyonel yöntemde yaptığımız gibi ultrasonla yine rektal yoldan giriş yapıyoruz. O MR görüntüsünü anlık olarak ultrasona aktarabiliyoruz. Ve böylelikle o radyolog arkadaşın bize gösterdiği lezyonlardan nokta atış biyopsiler yapıp hem gereksiz biyopsi ihtiyacını azaltıyoruz hem de tanıya gitmekte bizim elimizi çok kuvvetlendirir bir ilaç.
Aslında avantajlarını soracaktım. Hani ne gibi bir avantajı var bu yeni sistem MR'ın?
PSA yüksekliği ya da dijital rektal muayenesinde sorun olan hastalara önceden ultrasonla biyopsi yapardık. Ultrasonla biyopsinin ilk biyopside çıkma olasılığı %70. Ama MR füzyon biyopsi gibi daha böyle bu işte özelleşmiş cihazlarla yaptığımızda bu %90'lara çıkıyor. Bu da bize tekrarlayan biyopsi ihtimallerini azaltıyor. İkincisi, tanıya gitmekte gerçekten biyopsi yapalım mı, yapmayalım mı konusunda da öncesinde çekilen MR bize yardımcı oluyor. Ayrıca diyelim ki biyopsi yaptık ve kanser geldi. Sonrasında o kansere nasıl müdahale edeceğimiz konusunda da bize yardımcı oluyor. Yani MR artı ultrason füzyon biyopsi bu konuda gerçekten çığır atlatmış durumda.
Prostat kanserinde tedavi yöntemleri nelerdir?
Prostat kanserinde çok spekülatif tedaviler olmakla birlikte geleneksel tedavi yöntemleri var.
Evet.
Geleneksel tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Hasta eğer ameliyat olma ihtiyacı varsa, şimdi Büşra Hanım burada önemli olan şu. Her hastayı aslında ameliyat etmiyoruz.
Evet.
Aktif izlediğimiz ya da pasif izlediğimiz hastalar da var.
Hı hı.
Yani hastalık yok, hasta vardır tanımı burada çok önemli. Hastanın aktif bir tedavi ihtiyacı varsa prostatın ekleriyle beraber topluca alındığı radikal prostatektomi dediğimiz ameliyat açık, laparoskopik ya da robotik cerrahi ile yapılabilir. Robotik cerrahiye başka bir zaman çok geniş bir zaman ayırmak lazım.
Evet.
Çünkü robotik cerrahinin çok fazla avantajları var prostat kanserinde özellikle.
Evet.
Bunun dışında bizim kendi merkezimizde de kullandığımız sadece o az önce bahsettiğim MR'daki şüpheli lezyonlar kanser geldiğinde eğer lezyon sayısı az ise, prostatın her tarafına bir yayılım göstermiyorsa, prostatın kapsülünün dışına bir çıkma olmadıysa tabii ki.
Hocam kısa bir reklam arasından sonra devam edelim. Evet, Doğukan Sökmen ile devam ediyoruz.
Evet.
MR'ı anlatıyorduk hocam, buyurun.
MR'daki o şüpheli lezyonlardan diyelim ki kanser geldi.
Sadece ameliyat olmadan o kanserli bölge eğer prostatın dışına taşmadıysa, herhangi bir kapsül dediğimiz prostatın yapısına değmediyse, nörovasküler bundle dediğimiz damarları, sinirleri etkilemiyorsa ve odak sayısı da az ise biz o zaman onu yüksek yoğunluklu ultrason enerjisi, ki bu teknolojiye HIFU deniyor. Bu teknolojiyle hastayı ameliyat etmeden, prostatını da tamamen almadan tedavi edebiliyoruz. Bunun dışında klasik yine tedavi yöntemlerinden radyoterapi de hastalar için bir tercih olabilir. Daha ilerlemiş evrelerde bunlara ek olarak kemoterapiler ve hormon tedavileri de mutlaka ve mutlaka yapmalıyız.
Genelde kaç yaşlarda rastlıyorsunuz buna? Hani yaş sınırı var mı?
Yaşlanan erkek hastalığıdır aslında.
Evet.
40 yaşından sonra 85, 90, 95 yaşına kadar her erkekte olabilir ve yaşlandıkça da zaten bunun insidansı artar.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. İnşallah en kısa zamanda yine sizi burada görmek isteriz.
Evet, anlatacak çok şey var.
İnşallah. Bu haftada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yine sizi burada bekliyor olacağız. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.